Hemen şurada elimle gösterdiğim kırmızı bir araba var arkadaşlar. Eğer görünüyorsa biz az önce yürüyüşümüze oradan başladık. Bugün size yine harika, güzel bir, eğer bu bölgede yaşıyorsanız veya buraya geldiğiniz zaman karavanla olabilir, normal aracınızla gezmeye gelmiş olabilirsiniz. Eğer bu Kocaeli bölgesine, Gebze tarafına gelirseniz gidebileceğiniz çok güzel bir rota göstereceğim. Şimdi neredeyiz biz? Denizli Göleti'ndeyiz arkadaşlar. <laughs> Yine Denizli isminde direkt aklıma şu geldi. Yani Denizli isminde gerçekten bir çelişki var. Geçen hafta da tatil olduğu için Denizli'ye gitmiştim. İl olan Denizli'ye. Hadi orada Domuzlu'dan işte şiveye vurup Domuzlu, Donguzlu, Denizli'ye vurdunuz. Ama yani burada bir gölet var. Burası niye Denizli? Bilmiyorum. Bu isimde genellikle bir genelde ben yani bence bir çelişki var. Ee, şimdi biz gölün, göletin hemen kenarından başladık. Dün burada kar yağdı arkadaşlar. Bu bölgede kar yağdı. O kar erimemiş. Bayağı güzel kar yağdı yani. Ee, o kar erimemiş. Çok güzel. Şöyle bakınca etrafa böyle hafif kahverengi toprak. Zaten ağaçlar da mevsimden dolayı çıplak. Ee, kahverengi toprak, beyaz kar ve yaprakları dökülmüş ağaçlar çok güzel bir manzara sanki eşlik edecek gibi duruyor. Bir ucundan başladık. Hafif rüzgar esiyor. Hava soğuk ama yürüyüş bizi ısıtacaktır. Yürüyüşümüze başladık. Ben de size zaman zaman burası ile ilgili, bu yürüyüşle ilgili ve bu bölge hakkında duyduklarımla ilgili fikirlerimi söyleyeceğim. Şimdi biraz yürüyüp ısınmaya ihtiyacım var. Biz bu yürüyüşü GEDOS, Gebze Doğa Sporları Kulübü yirmi dört Kasım, bugün tarih yirmi dört Kasım iki bin yirmi dört Öğretmenler Günü'ne ithafen düzenledi. Başta baş öğretmen Mustafa Kemal Atatürk, tüm şehit öğretmenler ve görev başındaki öğretmenlerin Öğretmenler Günü
Öğretmenlerim öğretmenim sizi severim.
kutlu olsun. Bugün parkurumuz çok kolay ama hava şartları biraz kötü. Aa, sorun yok yani. Yürümeye devam.
Karlı ve bol yapraklı yerlerde yürüyüş yaparken arkadaşlar tabanını, yani zemini görmediğiniz yere böyle rahat rahat kendinize güvenerek basmamanız gerekiyor. Şimdi hemen size bunun bir örneğini göstereceğim. Normalde buradan akan bir suyumuz var. Ben bu yürüyüşe böyle devam ettiğim zaman, eğer bu aşağıdan gelmeseydim, kar bu noktada bu suyu kapatıyor. Buraya bastığın anda ayağın ne olacak? Bakın görüyorsunuz. Hemen suyun içine girecek. O yüzden yapraklı yerlere, karlı noktalara basarken, evet çağrılıyorum, koşmam lazım. Basarken ne yapıyoruz? Dikkatli oluyoruz. Zeminini görmediğimiz yere basmıyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle karşımda bunun birkaç örneği var. Ama hızlanmam gerekiyor. Göl karşımızda ve göle bir süreliğine veda edip bu yoldan devam ediyoruz. Gölün etrafında e, çok güzel farklı kuş türleri var arkadaşlar. Böyle çeşitli kuş seslerini dinleme imkanı buluyorsunuz burada. Ama hemen bir arkasından eleştiri getiriyorum. Şu an duymadım, yani son yirmi dakikadır falan duymadım ama öncesinde <clears throat> ne yazık ki böyle silah, tüfek patlama sesleri duydum. Avcılık bir spor değildir diyorum, yürümeye devam ediyorum.
Evet, yürüyüş patikamız, yürüyüş parkurumuz gerçekten çok keyifli ve eğlenceli geçiyor. Böyle etraf, yani bir güneş, bir bulut, ya çok, çok güzel. Aynı şeyleri söylemek istemiyorum ama böyle karlı bir yerde kar yürüyüşü ama böyle işkenceye döndürmeden olayı gerçekten çok keyif veriyor. Bu arada arkadaşlar geldiğimizden beri bir tane şey gördüm. Bir grup geldi. Ee, cross motor, üç kişilik bir gruptu. Cross motorlarıyla gelmişler. Bu bölge aynı zamanda böyle cross motor için, offroad araçlar için, karavan için ve bisiklet için de aşırı derecede uygun bir bölge. Eğer bu tarz böyle bir hobiniz, ilgi alanınız varsa yine burayı tercih edebilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir coğrafya, gölet. Ha, ama şey imkanı yok, onu söyleyeyim yani. E, tuvalet ve temiz su, herhangi bir yerden akan suya denk gelmedim. Herhangi işte belediyenin yaptığı veya bir tesisin yaptığı bir tuvalete de denk gelmedim. Sadece bunu bilerek gelin eğer bunlar sizin için önemli detaylarsa. Şimdi biz artık gölü görmüyoruz. Gölden uzaklaştık ama yukarı doğru tırmanıp birazdan yine gölü göreceğiz bence. Yürümeye devam ediyoruz. Bak şu an sesi duymuş olmanız lazım. Avcılık spor değildir. Kamu spotu. Böyle çan sesleri geliyor. Ha, şurada bir, hemen göstereyim onu da size. Burada bir inek sürüsü var arkadaşlar. Şöyle karşıda otluyor onlar da. Ah benim şu pastoral ruhum. Nerede inek, dana, keçi, koyun, tavuk, balık. Dayanamıyorum. Çekesim geliyor. Şöyle gruptan bir ayrıldım. Birkaç görüntü aldım. Koşarak gittim. Nefes nefese kaldım. İneğe selamladım, geldim. Oğlum sürekli bu çan sesiyle yaşamak çok zor değil mi lan? Olaya hiç bu açıdan bakmamıştım. Düşünsene yani ineğin beyninde yedi yirmi dört bu çan sesi. Bak. Şurada beş dakikada benim moralim bozuldu ya. Allah Allah kolaylık versin de. Kötü yani. Bayağı da gürültülü çan yani.
Gelmek istediğimiz dağ evine de geldik. Şimdi burada mangalda köftemiz var. Mangalda köfte ayran yapacağız. Çayımız var. Çayımızı içeceğiz. Buranın tadını çıkaracağız. Böyle bir arkadaşlar harika bir noktada bitti yürüyüş. Demiştim yani en son işte mangal, çay, böyle ayran falan yapacağız. Onu yapacağımız yere geldik. Burada böyle bir taş ev var. Yanında da küçük ahşap bir ev var. Ya gerçekten çok güzel bir mekan yapmışlar. Yemeğimizi yedik, çayımızı içtik. Sonra başladığımız noktaya döndük. Artık dönüş vakti. Çok güzel bir yürüyüş oldu. Umarım buraları size güzelce gösterebilmişimdir. Güzelliklerini aktarabilmişimdir. Yolunuz düşerse uğrayın arkadaşlar. Kasım'da bence çok güzel. Diğer mevsimlerini bilmiyorum. Ben çekerken eğlendim. Size de iyi seyirler. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir. Hoşça kalın.